Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en büyük Müslüman sivil hakları örgütü olan Amerikan İslam İlişkileri Konseyi, Çin'i casusluk yapmak ve Uygurların Ramazan ayında oruç tutmasını yasaklamakla suçladı. Amerikan İslam İlişkileri Konseyi Başkan Yardımcısı Edward Ahmet Mitchell yaptığı açıklamada, Çin'in Ramazan ayında Uygurların dini faaliyetlerine yönelik casusluk sabotajının uluslararası hukuk nezdinde temel insan onuru ve din özgürlüğüne yönelik bir saldırı olduğunu ve buna son verilmesi gerektiğini söyledi. Birleşik Krallık Güvenlik Servisi Çin vatandaşları ve casuslarının krallığa vizesiz girmesine izin verilen ülkelerde vatandaşlık aldıktan sonra girdiğini gösteren kanıtlar elde ettiğini bildirdi. Üst düzey hükümet kaynaklarına atıfta bulunan bir İngiliz gazetesi, Birleşik Krallık Güvenlik Servisi Askeri İstihbarat Bölümü M I beşin Çin'de dahil olmak üzere düşman ülkelerin vatandaşlarının Birleşik Krallığa vizesiz girmesine izin verilen ülkelerde vatandaşlık aldıktan sonra krallığa girdiğini gösteren kanıtlar elde ettiğini açıkladı. M I beş, Çin hükümeti için çalışan ajanların da bu kişiler arasında olabileceğinden endişe ediyor. A B D, Japonya'da gerçekleşecek G yedi zirvesi öncesinde müttefiklerine yalnızca Çin'in askeri tehdidi değil, ekonomik baskıya karşı da işbirliği için çağrıda bulundu. Japonya, Çin'le artan gerilimin ortasında ev sahipliği yapacağı G yedi zirvesinde üst düzey diplomatları ağırlamaya hazırlanırken, A B D müttefiklerinin yalnızca askeri tehditlere değil, ekonomik baskıya karşı da işbirliği yapma ihtiyacı üzerine çağrı yaptı. A B D'nin Montana eyaletinde Çinli sosyal medya platformu TikTok uygulamasının tamamen yasaklanmasını öngören yasa tasarısı kabul edildi. A B D Senatosu on beş Aralık iki bin yirmi ikide ulusal güvenlik endişeleri nedeniyle federal hükümet çalışanlarının devlete ait cihazlara TikTok indirmesini yasaklayan tasarıyı oy birliğiyle kabul etmişti. Temsilciler Meclisi de yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi ikide üyeleri ve çalışanlarının kullandığı resmi cihazlara TikTok uygulamasının indirilmesine ve kullanımına yasak getirmişti. B B C, Elon Musk'ın geçen yılın Ekim ayında Twitter'ı satın aldıktan sonra şirkette trollere karşı çalışan ekibi ortadan kaldırmasının ardından Rusya ve Çin propagandası yapan yüzlerce hesabın aktif şekilde çalıştığını tespit etti. Musk'ın dağıttığı ekip Rusya, Çin ve İran gibi ülkeler tarafından kamuoyunu etkilemek ve demokrasiyi engellemek için yürütülen koordineli troll kampanyaları olan bilgi operasyonlarına karşı mücadele ediyordu. Ukrayna, Rusya ile savaşta eleştiri oklarını Çin'e yöneltmeye başladı. Kiev yönetiminden yapılan açıklamada Rus silahlarının da Çin yapımı birçok farklı şey topluyoruz denildi. Çinli şirketlerden biri iddialara yanıt verdi. Devlet Başkanı Vladimir Zelenski'nin ofisinden kıdemli bir danışman, Ukrayna kuvvetlerinin Ukrayna'da kullanılan Rus silahlarında Çin'den artan sayıda bileşen bulduğunu söyledi.
Çin Dışişleri Bakanlığı A B D'nin iki bin yirmi üç silahların kontrolü ve yayılmasının önlenmesiyle silahsızlanma raporunda yer alan Çin'e yönelik asılsız karalamalara şiddetle karşı çıktıklarını açıkladı.